Efendim, sektörümüz için çok önemli bir açılış oluyor bugün. Ee, destek ofisi açılıyor ihracat için.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Vallahi e, ihracat için önemli. İhracata yeni başlayan insanların ihracatı nasıl yapmasını soracağı, böyle danışacağı, böyle o ihracat yapmak isteyen gençlerin önünü açacağı bir irtibat ofisi. Dolayısıyla e, ben çok olumlu buluyorum. Bu, bu tür hizmetler e, işe yeni başlayan, ihracata yeni başlayan, sektöre gönül vermiş gençlerin önünü açması açısından ciddi büyük bir destek, yol gösterici bir e, e, referans olucu bir çalışma. Dolayısıyla önemli buluyorum. Bu hizmeti yapan arkadaşları da kutluyorum.
Efendim, iki bin yirmi iki ihracat nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl gidiyor ihracat şu an itibariyle?
Vallahi şimdi ihracat her geçen gün iyileşiyor. Ee, bizim ülkemizin yani sadece mücevher sektöründe değil her sektörde mutlaka dünya ile irtibatını güçlendirerek ürettiğimiz ürünlerimizi böyle markalı bir şekilde dünyaya dağıtıp ülkemizi ihracatla büyütmemiz gerekir. Dolayısıyla e, ihracat iyi, daha da iyi olacağına inanıyorum ben.
Efendim, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Başarılı yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Sağ ol, sağ ol.